Yat ve teknelerde Ö T V sıfırlandı, K D V yüzde bir oldu. Damga vergisi, K D V, Ö T V oran ve düzenlemelerine ilişkin değişiklikler resmi gazetede yayımlandı. Haberde Bakanlar Kurulu kararına göre teknelerin Ö T V'sinin sıfırlandığı ve K D V'nin yüzde bir oranına indirildiği belirtildi. Bakanlar Kurulu, gross tonilatoyu geçmeyen gezinti gemileri, yatlar, kotralar ve teknelerden alınan Ö T V'yi herhangi bir süre sınırlaması olmaksızın sıfırladı. Vergi yükü nedeniyle Türk bayrağı takmayan yatların tamamının bu uygulamadan yararlanacağı belirtiliyor. Ö T V'nin sıfırlanması ve K D V'nin yüzde bire çekilmesiyle vergisiz fiyatı örneğin yüz bin T L olan bir motor yattan yirmi yedi bin dört yüz tutarında Ö T V artı K D V yerine sadece bin T L K D V alınacak. Aynı şekilde vergisiz fiyatı elli bin T L olan bir yattan on üç bin yedi yüz T L Ö T V artı K D V yerine beş yüz T L vergi alınacak. Yeni düzenlemeyle yaklaşık beş bin yatın Türk bayrağına geçmesi hedefleniyor. yüz bin dolar ve üzeri olan yabancı bayraklı teknelerin Türk bayrağına geçmesi halinde yıllık ortalama beş milyon dolarlık vergi kazancının sağlanacağı öngörülüyor. Her yıl tekne ve yatların kayıt yenileme, harç ve bayrak tescili için Amerika'ya yaklaşık yedi milyon dolar ödeniyor. Bu tasarının hayata geçmesiyle birlikte bu yedi milyon dolar ülke içinde kalacak. Ayrıca bakanlığın hedeflediği beş bin tekne Türk bayrağına geçerse yüzde bir K D V alınsa dahi bu tekne ve yatlar pahalı olduğu için yıllık ortalama beş milyon dolarlık vergi kazancı sağlanacak.